Onun şeyini beğeniyorsun. Esasında oradaki köpeğin bayını çekip durabilir.
Şaka yapıyorum, kirlenmek için gayet.
Ne oldu? Tamam.
İsmim Oğuz Emre, soyadım Özler'den. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde Seyrek Sahipsiz Hayvan Hastanesi'nde veteriner hekim olarak görev yapmaktayım. Hayvan haklarını gözeterek can dostlarımız için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bakım tedavilerini yapıp, gerekirse ameliyatlarını yapıp onları bir an önce doğal yaşamlarına, özgürlüklerine kavuşturmayı amaçlıyoruz. Bunun yanında kısırlaştırmalar yapıyoruz. Aşılamalarını, küpelendirmelerini yapıyoruz. 1851 tane hastamızı ağırladık bu zamana kadar. Tabii bunların ağırlıklı olarak köpek hepsi. 1085 tanesini iyileştirip adreslerine iadesini sağladık. Sahiplendirmeler yapıyoruz onları sıcak yuvalarına kavuşturmak adına. Açıldığımızdan beri 30 tane sahiplendirme işlemi yaptık.
300'den fazla kısırlaştırma operasyonu yaptık ve ortopedi ve cerrahi anlamında da 141 tane sadece osteosentez, ortopedi ameliyatı ve bir bu kadar da cerrahi ameliyatlar yaparak onların iyileşmelerine vesile olduk diyebilirim. Biz şu an Türkiye'de en donanımlı bir belediyeye ait tek hayvan hastanesi olarak ilkiz. Bu durumdan dolayı da ilçe belediyelerimizin yapamadığı, imkansız olan operasyonlara biz direkt etki ederek katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da daha fazla cana müdahale etmiş oluyoruz. Can dostumuzun sağlığını önemsiyoruz. O can dostumuza müdahale ederek İzmirli vatandaşlarımıza da halk ve toplum sağlığı açısından hizmet vermiş oluyoruz biz. Veteriner hekimiz fakat tüm insanlık için de varız diyebilirim yani.